Açık Öğretim Lisesi. Biyoloji iki. İkinci temanın devamı. Organik moleküllerin tayininde kullanılan ayıraçlar. Saf zeytinyağı ve önemi. Faydaları, sağlıklı yağ ve antioksidan içeriği yüksektir, yemeklere lezzet katar. Saflık önemi, hem sağlık hem de ekonomik açıdan önemlidir. Tespit yöntemleri, basit testlerle kaliteli ve saf zeytinyağı ayırt edilebilir. Organik moleküllerin ayıraçları ayıraçlar, belirli organik moleküllerle tepkimeye girerek renk değiştirir ve varlıklarını tespit eder. Kullanım alanları, gıda endüstrisi, Lugol testi, nişasta tespiti için kullanılır. Biuret testi, protein içeriğini belirlemek için kullanılır. İlaç endüstrisi, ilaç bileşenlerinin saflık ve etkinlik analizinde kullanılır. Kozmetik sektörü, ürün formülasyonlarının doğruluğunu test etmek için kullanılır. Çevre analizi ve atık yönetimi, zararlı organik bileşiklerin belirlenmesi ve izlenmesi için kullanılır. Enzim aktivitesini etkileyen koşullar. Bir şef aşçı olarak, yemek pişirme sürecinde sıcaklık, pH, asit-baz dengesi, malzeme miktarı, araç gereçler ve aşçı sayısı gibi faktörlerin sonucu etkilediği bilinir. Düşük sıcaklıkta pişme süresi uzar, yüksek sıcaklıkta yanma riski artar. Malzeme arttıkça yemek miktarı yükselir, ancak mutfak kapasitesi sınırı vardır. Daha fazla aşçı ve uygun araçlar süreci hızlandırır. Hücrelerde ise enzim aktivitesi, sıcaklık, pH, substrat, enzim miktarı, koenzim ve kofaktörlerden etkilenir. Bu faktörler, mutfaktaki dinamiklerle benzer şekilde metabolik reaksiyonları düzenler. Çimlenme deneyi ve enzim aktivitesi. Oda sıcaklığında tohumlar daha hızlı çimlenir çünkü enzimler aktif çalışır. Buzdolabındaki tohumlar düşük sıcaklık nedeniyle daha geç çimlenir. Tarımda tohumlar kuru ve serin ortamlarda saklanır. Uygun sıcaklık ve nem sağlandığında enzimler devreye girer. Enzim aktivitesini etkileyen faktörler. Sıcaklık. Belirli bir sıcaklık aralığında enzim aktivitesi artar, aşırı sıcaklıkta denatüre olur. pH. Her enzimin optimum çalıştığı pH değeri vardır. Substrat miktarı, belli bir noktaya kadar arttıkça enzim aktivitesi de artar. Koenzim ve kofaktörler, enzimlerin etkinliğini artırır. Katalaz enzimi ve görevi. Hücrelerde toksik hidrojen peroksiti su ve oksijene çevirerek zararsız hale getirir. Serbest radikallerin etkisini azaltarak hücreyi korur. Enzim aktivitesini gözlemlemek için sıcaklık ve pH değişimleri üzerinde test edilebilir. Hücre ve alt birimleri. Hücre, bir fabrikaya benzetilebilir. Her birim belirli görevleri yerine getirir ve iş bölümü ile düzen sağlanır. Hücre çekirdeği, fabrikanın yönetim merkezi gibidir ve tüm hücresel faaliyetleri kontrol eder.
Hücre zarı, fabrikanın giriş çıkış denetimini sağlayan güvenlik sistemi gibi çalışır. Seçici geçirgen özelliği sayesinde madde alışverişini kontrol eder. Prokaryot ve ökaryot hücre yapısı. Hücreler temel olarak prokaryot ve ökaryot olmak üzere ikiye ayrılır. Prokaryot hücreler bakteri ve ark gibi organizmalarda bulunur. Çekirdekleri yoktur, D N A nükleoid bölgesinde bulunur. Zarla çevrili organelleri yoktur, mitokondri, Golgi aygıtı ve benzeri. Genetik materyalleri halkasal D N A şeklindedir. Küçük ve basit yapılıdırlar. Ökaryot hücreler protist, mantar, bitki ve hayvan hücrelerinde bulunur. Gerçek çekirdeğe sahiptir ve D N A çift katlı zarla çevrili çekirdek içinde yer alır. Zarla çevrili organelleri vardır, mitokondri, Golgi aygıtı, lizozom ve benzeri. Genetik materyalleri ipliksi ve doğrusal D N A şeklindedir. Daha büyük ve karmaşık yapılıdırlar. Tüm hücrelerde ortak olarak hücre zarı, sitoplazma, D N A ve ribozomlar bulunur. Ökaryot hücreler, gelişmiş ve özelleşmiş yapılarıyla prokaryotlardan ayrılır. Hücrelerin yapısal bileşenleri, ökaryotik hücreler, hücre zarı, sitoplazma, organeller ve çekirdek gibi bileşenlerden oluşur. Bu yapılar, hücrenin yaşamsal faaliyetlerini ve iç dengesini, homeostazı, sağlar. Hücre tipi ve görevine göre yapılar farklılık gösterebilir. Hücre zarı, seçici geçirgen bir sınırdır, madde geçişini kontrol eder. Fosfolipitler, kolesterol ve proteinlerden oluşan akıcı mozaik zar modeline sahiptir. Proteinler haberleşme, tanıma ve madde geçişinde, kolesterol ise akışkanlık düzenlemesinde rol oynar. Hayvan hücrelerinde karbohidratlar özgürlük sağlar. Bakteri, bitki ve mantarlarda hücre duvarı bulunur. Sitoplazma, hücre zarının içindeki jel benzeri sıvı ortamdır. Su, iyonlar ve moleküller içerir, kimyasal reaksiyonlar burada gerçekleşir. İskelet proteinleri yapıyı korur, madde taşınımı ve organel konumunu sabitler. Ribozomlar, protein ve R N A'dan oluşan, zarla çevrili olmayan birimlerdir. Protein sentezinde görevlidir. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde bulunur. Ökaryotlarda sitoplazmada, endoplazmik retikulumda, mitokondri ve kloroplastta yer alır. İki alt birimden oluşur. Yüksek protein sentezi yapan hücrelerde, pankreas, çok sayıda bulunur. Sentrozomlar, hayvan hücrelerinde mikrotübüllerin üretim merkezidir. Mikrotübüller, hücre iskeletini oluşturur, madde taşınımına ve hücre bölünmesine, kromozom ayrılması, yardım eder. Sentrioler, sil ve kamçı oluşumunda rol oynar. Organeller. Ökaryotik hücreler, hücre içindeki zar sistemleri sayesinde farklı metabolik olayları eş zamanlı gerçekleştirebilir. Hücre içinde çekirdek, endoplazmik retikulum, Golgi aygıtı, mitokondri, kloroplast, lizozom, peroksizom gibi organeller bulunur. Çekirdek. Genetik materyali, D N A, barındıran ve hücre faaliyetlerini düzenleyen organeldir.
Çekirdek zarfı, çift katlı zar yapısı olup sitoplazma ile madde alışverişini sağlar, nükleer porlar aracılığıyla. Çekirdekçik, ribozom sentezinde görev alır. Nükleoplazma, D N A'nın içinde bulunduğu sıvıdır. D N A, kromatin iplikçikleri halinde bulunur. Endoplazmik retikulum, R. Hücre içindeki protein sentezinden atıkların uzaklaştırılmasına kadar birçok işlevi vardır. Granüllü, ger. Üzerinde ribozom bulunur, protein sentezinde görevlidir. Hücre zarı ve organellerin büyümesine katkı sağlar. Düz, der. Lipid ve steroid hormon üretimi yapar. Zararlı maddeleri etkisiz hale getirerek detoksifikasyon sağlar. Kalsiyum depolanmasını düzenler. Golgi aygıtı. Erde üretilen protein ve lipidleri işler, depolar ve dağıtır. Proteinlerin doğru katlanmasını ve işlenmesini sağlar. Hücre dışına salgılanacak maddeleri paketleyerek veziküller oluşturur. Salgı yapan hücrelerde bol miktarda bulunur. Lizozomlar, zarlı kesecikler, hücre içi sindirimi gerçekleştirir, yabancı partikülleri, yaşlı organelleri ve atıkları sindirir. Sindirim ürünleri yeni molekül sentezinde kullanılır. Apoptozda, programlı hücre ölümü, rol oynar, enfeksiyonlara karşı korur. Bitki ve mantar hücrelerinde bulunmaz. Peroksizomlar, tek katlı zarlı organel, yağ asitleri ve amino asitlerin oksidasyonunu yapar, oluşan hidrojen peroksiti katalaz enzimi ile su ve oksijene çevirir. Bitkilerde yağları karbohidratlara dönüştürür, hayvanlarda bu işlev yoktur. Kofullar, er ve gölgiden oluşan keseler, madde depolama, taşıma ve düzenleme işlevindedir. Bitkilerde büyük ve merkezi, hayvanlarda küçük ve çok sayıdadır. Besin kofulları sindirim için lizozomla birleşir. Kontraktil kofullar, protistlerde, fazla suyu atar, salgı kofulları atık veya enzim salgılar. Mitokondri, enerji üretim merkezidir, A T P sentezler. Dış zar geçirgen, iç zar kıvrımlı, krista ve geçirgenliği düşüktür, matrix. D N A, R N A, ribozom ve enzimler içerir. Apoptoz, kalsiyum düzenleme ve ısı üretiminde rol oynar. Kendi D N A'sı vardır, bazı proteinleri sentezler. Prokaryotlarda bu işlevler zar kıvrımlarında gerçekleşir. Plastitler. Plastitler, anabolik işlevler için özelleşmiş çift katlı zara sahip organellerdir. Bitki hücrelerinde ve bazı alglerde bulunur. Besin üretimi, depolanması, çevresel uyum ve tozlaşma gibi süreçlerde görev alır. Üç farklı plastit türü vardır. bir. Kloroplastlar. Fotosentez ile güneş enerjisini kullanarak glikoz üretir. Klorofil pigmenti içererek bitkilere yeşil renk verir. Stroma, tilakoid zarı ve granum yapıları bulunur. Kendi D N A, R N A ve ribozomlarına sahiptir. iki. Kromoplastlar. Bitkilerde ksantofil, beta-karoten, lutein ve likopen gibi karotenoid pigmentleri içerir.
Bulunduğu yapıya kırmızı, sarı ve turuncu renk verir. Örneğin domatesin kırmızı rengi likopenden kaynaklanır. Fotosentezi destekler ve bitkilerin tozlaşmasını artırır. Antioksidan özelliği sayesinde hücreleri korur. üç. Lökoplastlar. Bitki hücrelerinde depo görevi görür. Pigment içermez, genellikle renksizdir. Yağ, nişasta ve protein gibi besin maddelerini depolar. Bitkilerin ihtiyaç duyduğu zaman besinleri kullanmasını sağlar. Hücre zarı ve madde geçişleri. Hücre zarı, hücreyi çevreleyen, koruyan ve iç dengesini sağlayan çift katlı lipid tabakasından oluşur. Küçük ve yüksüz moleküller zardan kolay geçerken, büyük ve yüklü moleküller için taşıma proteinleri gerekir. Besinlerin alınmasını ve atıkların atılmasını düzenler, hücre içi iletişimi sağlar. Madde geçiş türleri difüzyon. Moleküller yüksek yoğunluktan düşük yoğunluğa hareket eder. A T P gerektirmez. Küçük moleküller geçer, yardımcı proteinler kullanılmaz. Yoğunluk farkı ortadan kalkınca geçiş durur. Ozmoz. Suyun seçici geçirgen zardan geçişidir. A T P gerektirmez, genellikle kanal proteinleri aracılığıyla olur. Yoğunluk farkı kalmadığında geçiş sona erer. Aktif taşıma. Az yoğun ortamdan çok yoğuna madde geçişidir. A T P gereklidir. Taşıyıcı proteinler aracılığıyla gerçekleşir. Yalnızca canlı hücrelerde olur. Egzositoz. A T P gerektirir, hücre dışına madde atılır. Sitoplazmik kesecikler hücre zarıyla birleşir. Yoğunluk farkı önemli değildir. Endositoz. A T P gerektirir, hücre içine madde alınır. Hücre zarı içe doğru boğumlanarak kesecikler oluşturur. Kütlesel madde alımı yapar, yalnızca canlı hücrelerde gerçekleşir. Hücre zarlarından madde geçişleri. Hücre zarı, seçici geçirgen yapısıyla hücre içindeki madde dengesini kontrol eder. Madde geçişi ikiye ayrılır. Pasif taşıma, A T P gerektirmez, difüzyon ve ozmoz içerir. Aktif taşıma, A T P gerektirir, enerji harcayarak maddeyi taşır. Pasif taşıma difüzyon. Moleküller, yüksek yoğunluktan düşük yoğunluğa A T P harcamadan geçer. Yağda çözünen maddeler, A, D, E, K vitaminleri, kolayca geçerken, suyu seven moleküller, B, C vitaminleri, glikoz, iyonlar, taşıyıcı proteinlere ihtiyaç duyar. Ozmoz. Suyun, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçişidir. A T P gerektirmez, yoğunluk farkı kalmayana kadar devam eder. Su geçişini hızlandıran kanal proteinleri bulunur. Ozmotik basınç, çözünen madde miktarına bağlı olarak değişir. Çözelti türleri ve hücre üzerindeki etkileri. İzotonik çözelti, hücre içi ve dışı su dengededir, net su hareketi yoktur. yüzde sıfır virgül dokuz tuz içeren serumlar. Hipertonik çözelti, hücre içinden dış ortama su çıkar, hücre büzüşür, plazmoliz olur.
Hipotonik çözelti, hücre içine fazla su girer, hücre şişer ve patlayabilir. Hipotonik çözelti, sitoplazmadan daha az yoğunluktadır. Plazmoliz olmuş hücre suya girerse deplazmoliz ile normale döner. Normal hücre hipotonik ortamda su alır, şişer, turgor, bitkilerde turgor basıncı yaprakları canlı tutar, hayvan hücrelerinde ise patlamaya neden olabilir, çeper yokluğu. Aktif taşıma, maddeler düşük yoğunluktan yükseğe, A T P enerjisiyle ve protein pompalarıyla taşınır. Sadece canlı hücrelerde olur. Örnekler, sinir iletimi, sodyum-potasyum pompası, besin emilimi, bağırsak, geri emilim, böbrek. İnsan enerjisinin çoğu bu süreçlere harcanır. Endositoz ve egzositoz, büyük moleküller pasif, aktif taşıma ile geçemez. Endositoz, hücre içine alım ve egzositoz, hücre dışına atım ile taşınır. Difüzyon ve ozmoz enerjisiz çalışırken, aktif taşıma enerji gerektirir ve hayati süreçleri destekler. Endositoz, büyük moleküllerin, zar veya kanal proteinlerinden geçemeyen, hücre zarındaki ceplerle içeri alınmasıdır. A T P kullanılır, enzimler görev alır, yoğunluk farkına bağlı değildir. Hücre zarı yüzeyi küçülür. Bitki hücrelerinde, hücre duvarı nedeniyle gerçekleşmez. Egzositoz, büyük moleküllerin veziküllerle hücre dışına çıkarılmasıdır. Protein salgılanması, hormonlar, atıklar için kullanılır. Hücre zarı ile vezikül birleşir, zar yüzeyi büyür. A T P gerektirir. Hücre zarından madde geçişleri, difüzyon ve ozmoz, enerjisiz, yoğunluk farkıyla, ile pasif, aktif taşıma, endositoz ve egzositoz, enerjili, konsantrasyon farkına karşı, ile aktif mekanizmalarla iç dış dengeyi sağlar. Difüzyon örnekleri: kolonya, parfüm kokusunun yayılması, poşet çayın suya karışması, boyanın suyu renklendirmesi ve dumanın atmosfere dağılması, maddelerin yoğun ortamdan az yoğun ortama hareketine, difüzyon, örnektir. Salataya tuz döküldüğünde, tuz hipertonik ortam oluşturur, su, hipotonik hücre içinden ozmozla dışarı çıkar, salata sulanır. Tuz ise difüzyonla sebzelerin yüzeyinden içine yayılır. Bu, su ve küçük moleküllerin hareketinden kaynaklanır. Suda bekletilen patatesin su alması, hücre zarının seçici geçirgenlik özelliğiyle ilişkilidir. Ozmozla su girişi. Sirkede bekletilen yumurtanın sulu ortamda şişmesi, sirkenin hipertonik etkisiyle su kaybından sonra hipotonik suya geçince ozmozla su almasıdır. Deplazmoliz. Bu süreçler, difüzyon ve ozmozun günlük hayattaki etkilerini gösterir, deneylerle daha iyi anlaşılır ve bilimsel beceriler geliştirilir. Hücre, doku, organ ve sistemlerin organizasyonu. Canlılarda yapısal organizasyon. Canlılar, belirli bir sistem içinde yaşamsal faaliyetlerini sürdürür. Tek hücreli canlılarda organizasyon hücre seviyesine kadardır. Çok hücreli canlılarda organizasyon doku, organ ve sistem seviyelerine kadar ilerler.
Bütün canlılar yapısal ve işlevsel organizasyonlara sahiptir. Hücresel organizasyonun temel aşamaları, atomlar birleşerek molekülleri, moleküller makromolekülleri oluşturur. Makromoleküller organelleri meydana getirir. Organeller, hücre içinde belirli görevleri üstlenir. Hücreler, dokuları, dokular, organları, organlar ise sistemleri oluşturur. Sistemlerin bir araya gelmesiyle organizma meydana gelir. Organizasyon basamakları ve örnekler. Süngerler, doku ve organları yoktur, ancak özelleşmiş hücreleri bulunur. Sölenterler, sinir ağı ve kas hücreleri gibi basit doku ve organlara sahiptirler. Kompleks organizmalar, solunum, dolaşım, sindirim gibi sistemlere sahiptir. Homeostazi, organizmanın dengede kalmasını sağlayan sistemlerin uyumlu çalışmasıdır. Ekolojik organizasyon, popülasyon, aynı türe ait bireylerden oluşur. Komünit, farklı popülasyonların bir araya gelmesiyle oluşur. Ekosistem, canlılar ve fiziksel çevre arasındaki etkileşimdir. Biyosfer, dünya üzerindeki tüm canlıları ve yaşam alanlarını kapsar. Canlılar, en küçük yapı birimi olan hücrelerden başlayarak biyosfere kadar uzanan karmaşık bir organizasyon sistemi içinde yer alır. Bu sistemde her bileşen, canlı bütünlüğünü ve ekolojik dengeyi sağlamak için belirli görevler üstlenir.